Sosyete mantısı. Merhaba izleyicilerim. Bugün sizlerle çok güzel sosyete mantısı yapacağız. Sosyete mantısı için malzemelerimiz iki adet yufkamız var. Bu kişi sayısına göre değişebilir. Size kalmış. Şöyle üç yüz gram kıymamız var. Bir tane soğanı şimdi rendeleyeceğiz, içine koyacağız. Karabiberimiz var. Tuzumuz var ve sosu içinde iki yemek kaşığı tereyağı kullandım. Bir tane de yumurta. Tereyağını da eriteceğiz. Üzerine yumurtayı kıracağız. Şimdi tereyağını eritelim. Soğuması gerekiyor yumurtanın e, pişmemesi açısından. Ondan sonra da kıymamızın içini hazırlayacağız. Evet, tereyağımızı erittik. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuyunca içine yumurtayı ilave edeceğim. Çırpacağım. Sosunu hazırlamış olacağım. Şimdi soğanımı rendelemeye geçiyorum. Evet, soğanımızı rendeledik. Gördüğünüz gibi böyle suyu çıktı. Tabii bu suyunu mutlaka süzdürmemiz gerekiyor ki acısı gitsin. Şimdi bunu süzdürüp kıymamıza katacağız. Evet, şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Ve karabiberimiz vardı. İstediğiniz, arzu ettiğiniz hangi baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Ben karabiber ekliyorum. Ve evet, bir yumurtamız vardı. Yağımız soğudu. Şimdi bir yumurta ilave ediyorum. Çırpıyorum. Yağla iyice karışması gerekiyor. Çünkü yufkalarımızı üstüne süreceğiz. Evet, birinci yufkamızı serdik. Şimdi bunu dörde bölüyoruz. Bu şekilde. Sonra üzerine şöyle hazırladığımız sostan döküp süreceğiz. Şöyle sosumuzu. Sosumuzu fırçayla şöyle mümkün mertebe yayacağız. Bu lezzet vermesi açısından ve kurumasın. Evet, bu şekilde hepsini yayıyoruz. Bu şekilde uçlarına kıymalarımızı ekliyoruz. Şöyle hepsini kıymamızı koyuyoruz. Eşit miktarda dağıtmamız gerekiyor. Şimdi şurayı göster tatlım. Burasını şöyle bu şekilde sigara böreği sarar gibi saracağız.
Evet, burası önemli arkadaşlar. Şu ucunu şöyle gül şeklinde saracağız. Gül böreği gibi olacak şeklimiz. Bakın. Evet. Bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Şöyle bunu bu şekilde saracağız. Evet, sıkı birazcık saralım. Çok da bol olmasın. Ya çok da sıkı değil de. Şu şekilde. Evet, içini, ucunu böyle içe doğru kıvırıyoruz. Evet, bu şekilde gül şekli vereceğiz. Şimdi bir tane daha mı göstersem acaba? Bu şekilde bütün yufkalarımız bitene kadar yapacağız, saracağız. Evet. Ucunu tekrar içe kıvırıp yuvarlıyoruz. Şöyle gül şekli veriyoruz sonra da. Evet, hazırlanan şöyle sardığımız gül şeklini verdiğimiz böreklerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Şimdi diğer yufkayı açacağım. İkinci yufkam, yufkama başlayacağım. Aynı işlemi ikinci yufkamda da uygulayacağım. Bu şekilde açıp dörde bölüyorum. Şöyle dörde böldüm. Ondan sonra sosundan ilave edeceğim. Şöyle eşit miktarda yayalım. Birazcık sosunu da ben üstüne ayırmayı düşünüyorum sürmek için. Yumurta beyazımız olduğu için zor sürülüyor. Evet. Bu şekilde yayacağız. Evet, geri kalan sosumuzu şöyle üzerlerine eşit miktarda sürüyoruz. iki yüz derecede, benim fırınım iki yüz derecede pişiriyor. Herkesin fırını farklı arkadaşlar. O yüzden kendi fırınınıza göre davranın. Ben iki yüz derecede üzeri kızarana kadar pişireceğim. Evet, iki yüz derecelik fırına üzeri kızarana kadar pişirmeye götürüyorum. Evet, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzerleri çok güzel kızardı. Şimdi bu ilk sıcaklığının çıkması gerekiyor. Servis tabağına alacağım. Çünkü üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağım. Evet, şöyle üzerlerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyoruz. Aynı normal bildiğimiz mantılar şeklinde olacak. Ve şöyle yağ gezdireceğiz. Bu şekilde.
Şöyle diğer mantı şeylerimi de güzelce ne şöyle. Evet. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.